Covid on dokuz dünyanın dengesini alt üst etti. İnsanların, hepimizin dengesi bozuldu. Yani aslında alışkın olmadığımız şeylerle karşı karşıya kaldık. Bizi bize, biri bize demiş olsaydı ki işte Mart ayında evlerinizde kapanacaksınız ve dışarıya çıkmayacaksınız. Kafeler, restoranlar, lokantalar her taraf kapanacak. Güler geçerdik. Uçamayacaksınız. Ülke dışına gidemeyeceksiniz. Biri gelmeyecek. Turizm bitecek. Dolaşım bitecek. Her şey bitecek. Yeni bir dünyaya uyanacaksınız. Gözünüzü açacaksınız deseler güler geçerdik ama yaşadık hepsini. Ve yaşamaya da devam ediyoruz bir şekilde. Yeni normale alışmak için çaba sarf ederek devam ediyoruz. Yeni normalde aslında e, maske, mesafe ve hijyen önemli. Bu noktada e, bu konularda hassas davranmamız, dikkatli olmamız halinde yeni normale daha çabuk geçebileceğimiz ve hayatımızı yeni normale göre daha çabuk normalleştireceğimiz söyleniyor. Bunu yapmak zorundayız, denemek zorundayız. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti aslında bu pandemi sürecinde öyle ya da böyle, yani e, bir şekilde idare ettik. Bir şekilde bu dünyanın e, karşı karşıya kaldığı yeni virüsle daha nasıl mücadele edile-, edilebileceğini bilmediği bir koşullarda hiç de fena gitmedik aslında. İnsanımızı koruduk. Evet, dört tane can kaybı oldu. Bu e, keşke olmasaydı. Hiçbir can kaybı olmasaydı ama milyonu aştı dünyada can kaybı. Biz yine iyi idare ettik ve şu anda bakıyorum da geldiğimiz noktada e, en azından bu süreç içerisinde hiç de kötü götürmüyoruz bu süreci. Öyle ya da böyle. Bazen hatalar yaparak ama hataları da düzelterek bu yola devam ediyoruz. Pandemi hastanesi gerekiyordu, gerekmiyordu. Bu tartışmalar da geride kalıyor artık. Önümüzdeki günlerde pandemi hastanesine de kavuşacağız. Bir pandemi hastanemiz de olacak. Bir ihtiyaç mıydı, değil miydi? Olduktan sonra artık bunu tartışmaya gerek yok. Sonuç itibariyle Covid on dokuz pandemisi geride kaldığında başka pandemilerde kullanabileceğimiz, bizim için bir güvence olacak bir hastaneye kavuşmuş olacağız. Bu da önemli bir şey, önemli bir adım ve gerçekten güzel bir adım. Önümüze bakmamız lazım. Artık hayatı normalleştirmeye çalışmamız lazım. Eğitimi başlatmamız lazım. Yüz yüze eğitime geçebilmemiz lazım. Ee, ve bunu yaparken de korunmayı devam ettirmemiz lazım. Maske, mesafe, hijyeni dikkat etmemiz lazım. Çocuklarımızı korumamız lazım. Büyüklerimizi korumamız lazım. Toplumu korumamız lazım. Yani bu yolu birlikte yürümemiz lazım. Kavga ederek değil. Hatalar olacak elbette. Bu hataları düzelterek, konuşarak, dayanışarak gitmemiz lazım. Bunun başka yolu yok. Çünkü bu pandeminin ne zaman biteceğini bilemiyoruz. Belki bir yıl, belki beş yıl, belki daha kısa. Bunu bilemiyoruz. Bilmediğimiz, sonunun ne olacağını bilmediğimiz bu süreçte biz de hayatımızı normalleştirerek ve ekonomimizi de daha iyi bir noktaya taşıyacak adımları birlikte atarak, birbirimizi koruyarak devam etmemiz gerekiyor. Bunun başka yolu yok. Kapanarak, kaçarak, saklanarak bir yere gidemeyiz. Açılmamız gerektiği dönemlerde E, kontrollü bir şekilde bunu da gerçekleştirme becerisini göstererek dünyadaki örneklere bakıp orada neler yapıldığını da e, görüp e, kendimize kendi örneğimizi yaratacak şekilde onlardan da alıntılar yapmak suretiyle bu yolu yürümek zorundayız. Başka yolu yok. Pandemiyle yaşamak zorundayız.